Herkese merhabalar, ben Yasmin, kanalıma hoş geldiniz. Artık bu ikiliyi fazlaca görmeye başladınız. Dileriz.
Artık kendini tanıtma. <laughs> Ben Yasmin diye.
Evet, aynen ama ben de Batuhan, evet.
<laughs> Ben de Batuhan. <laughs>
O zaman merhabalar, ben Batuhan.
Evet, ben Yasmin.
Çok memnun oldum, teşekkürler.
<laughs>
<laughs> Bugün çok eğlenceli bir oyun oynayacağız. 7 saniyede
Bilmeye mi çalışacağız?
hayır, 7 saniyede aklımıza ilk gelenleri hayır, aklımıza ilk gelenleri 7 saniye içerisinde söyleyeceğiz.
Saymaya.
Bize verilen kategoriler,
Tamam.
7 saniyede verilen görevleri
sorular eşliğinde.
Tamam, süper.
yapmaya çalışacaksınız.
Okey.
Görev mi?
Evet.
Görev bir de.
Görev.
Ne yapacağız acaba, merak ettim.
Yani herhalde tutup da asker yürüyüşü yapmayacağız.
Olabilir.
Olabilir.
Hiç belli olmaz.
Olabilir. Neden olmasın?
Bak hiç belli olmaz dedim.
Tabii. Evet, hazırız efendim.
Hazır mısınız? Hoş geldiniz.
Nasıl? <laughs> Hoş geldiniz.
<laughs> Hoş geldiniz, hoş bulduk.
Merhaba, hoş bulduk.
Bu oyunu daha önce oynamıştınız, hatırlarsınız.
Nasılsınız?
Sonra çok iddialı iddialı şeyler söylemiştiniz.
Aynen, çok iyi biliriz. Aynen.
İşte alışamadık, adapte olamadık. Bugün bakalım gerçekten.
Bu arada ödüllü ne cezalı mı oyun?
Ödül, ceza, yani birinize ödül olacak, birinize ceza. Sonunda söyleyeceğim.
Abi
Hadi bakalım. Yani direkt,
Kazanmaya çalışın.
ne?
aynen, yani amaç ne? Tekrardan kazanmak. Niye? Çünkü ödülü zaten cezayı çekmediğin için sana ödül olacak ya da cezayı çekeceksin.
Cezayı en son mu söyleyeceğiz?
En son.
Söyleyeceğim ben.
Tamam.
Hadi bakalım.
Çok eğlenceli olacak ama kazanmak için çaba gösterin.
Merak ettim. Gene yemeli bir şey herhalde. Göreceğiz.
Belli olmaz. 2, 3. Ben kazandım.
Abi hep makas yapıyor bu.
Haha, ben kazandım. Geçen defa da makas yaptım.
Sen hep makas yap. Evet. Abi, taş yapacaktım dedim, bu kesin makas yapmaz dedim.
Sen taş yaptın. Ben kaybettim.
O yüzden.
Ben de dedim ki kesin o aynısını yapar. Aynısını yaptın. Vallahi aynısı.
Hayır, taş yapmıştım.
Evet, taş. Aa, doğru.
Bak kağıt yaptım.
Evet, neyse. Ben kazandım. Evet.
Şimdi ben başlıyorum.
Ben başlıyorum işte.
Sen
Başlamak mı
Ha?
başlıyorsun.
istersin?
Tamam, niye kızıyorsun yani?
Ha bir dakika. Hangisi daha karlı?
Sen mi bileceksin?
Ben ilk başta misafirim başlasın isterim. O bir rezil olsun.
Eyvallah. Alıştık zaten.
Hazır mısın Batuhan?
<laughs> Hazırım.
7 saniyen var.
Oha.
7 saniyede sayabildiğin kadar. Sınır yok. Ne kadar sayarsan senin için avantaj.
Sınırsız. Tamam.
Tamam mı? Hazır mısın? 7 saniyede hayvan ismi say. Başla.
Aslan, kaplan, zürafa, köpek, kedi, at, aygır, maymun, goril.
Bitti.
Tamam. Kaç oldu?
9.
Niye?
Gorilla.
Goril, hayır. Goril o.
Goril mi? Ha.
Evet, onu 7'den sonra söyledim.
Ben geçen defa da yanlış söyledim onu.
Ha, okey. Kaç oldu?
8. 8.
En azından saniyede bir tane söylemişim.
7 saniyede bize sayabildiğin kadar çiçek ismi say. Başla.
Menekşe, papatya, gül, lale, kasımpatı.
Bitti.
Bir de kaç tane saydım ben?
6.
Çok hüzünlü, çok hüzünlü.
Ne oldu?
Aklıma gelmedi.
Batuhan 1.
İlk defa. Abi alkış. Lütfen bir moral alkış alabilir miyim?
Lale değil.
Moral alkış alabilir miyim? Kaçta bitiyor?
Sen o kadar
Batuhan bu sefer kazanır.
Abi bari bir de bitsin de.
Diyorsunuz. Hiç belli olmaz. Bir de bitsin de kazansın.
Bir de bitsin de kazanmış olayım.
Batuhan kazanır deyip 20 lira yatırıyorum ben.
<laughs> Bu arada şunu da paylaşmak istiyorum.
Tamam.
Hani özellikle Batuhan'ı bu kadar konuk etmemizin sebebi en çok ben Batu'ya karşı kazandığım için sen gerçekten kaybedenler kulübünün başı.
<laughs>
Ondan dolayı yani.
Alıştık abi. Hayat.
Sen bunlara kraker mi demiştin?
Hı.
Gerçekten kraker.
Gofret zannettim ben.
Gofret tabii.
7 saniyeniz olacak. İkiniz aynı anda yapacaksınız.
Aynı anda bir de.
Tamam.
Tek tek koyacaksınız, üst üste koyacaksınız.
Ne yapacağız?
Ne kadar üst üste koyabilirsiniz.
Şey mi? He, tamam. Şekli önemli mi? Şekli bize mi bağlı?
Ne şekli Batu Allah aşkına böyle dikecek halin yok ya.
Hayır, hayır. Değil.
Şöyle.
Aha yok ya, atıyorum kare yapabilirim mesela şöyle, anladın mı?
Ama vakit kaybedersin. Ne kadar yukarı çıkarsın.
Ha tamam. Sordum sadece canım.
Tamam.
Temeli sağlam atmak lazım, biliyor musun?
Tabii.
Aynen doğru.
Tabii tabii.
Yalnız orayı bir karıştır da
Aynen.
Niye?
yanıklığa yapma.
Orada 3 tanesini zaten.
Üç tanesi üst üste.
<laughs>
Aa, hey. Tamam hadi bakalım. Hazırız.
Hazır mısınız?
S.
Evet.
3, 2, 1, başla.
Ne oluyor lan?
Elleri çek. Çek, çek, çek.
Sen ne yaptın? <laughs> Bayağı Jenga oynadı.
Kaç dizdin?
Niye böyle dizdin?
Canım öyle istedi.
Bir şey söyleyeceğim. Ya ben hiç anlamadım ya sen hiç anlamadın.
Bir dakika ben dur tamam.
Vurmaca değil ki bu.
Aa dur.
Abi devirdi, saymıyorum baştan.
Ama bir hayır buradaydı. Buradaydı. Ben gördüm. Şu kadardı.
O zaman
Şu kadardı.
Aa, aa.
Şu kadar. Hayır bir şey söyleyeceğim.
Yok ya, aradaki fark belli yani. Şimdi siz numara
Zaten bir şey kazanan
bir dakika say
yapmayın olmaz
belli. Ben buraya Burj Khalifa dikmişim.
abi, say. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Buraya bak. <laughs>
Bir dakika, yatay iki tane yan yana koymuş. Uzunluk önemli değil mi?
Hayatın bir gerçeğidir.
Ne o?
Yukarıya çıkmak önemlidir. Sen yan yana da çıksan çıkmak önemli.
Ha tamam. <laughs> Ben temeli sağlam atayım dedim de olmadı.
Temeli biraz fazlalaştırdın, sağlamlaştırdın.
Tamam sıkıntı yok canım, ölüm yok sonunda.
Soruyorum Batuhan.
Yes, yapıştır.
7 saniyede bize en çok, yani sayabildiğin kadar çok yemek ismi say.
Tamam. İnsan ismi. Tamam.
Başla.
Menemen, karnıyarık, cacık, pilav, risotto, sushi, köfte.
Bitti.
Köfte sayacağız.
7.
Abi hep yedi.
Dünya mutfağı yaptı ya. Cacık bir yemek midir?
Abi yemek ürünü. Ne içecek mi?
Ben yiyorum.
Ama bazen içiyorum ben ya şimdi, haklı o da.
Öğün olarak yiyorum.
Haklı abi şimdi. İçilebilir.
Hazır mıyız?
Evet.
Cacık sayılmaz bence.
Sayılır sayılır.
Bence de sayılmaz bu arada.
Sayılır. Öğün olarak yiyorum zaten.
O zaman kefir.
Abi Google'a soralım.
O zaman şey değil.
Hayır bir dakika. Hayır.
Ama cacık işlem görmüş.
Egemen abi kefir. Kefir bir yemek midir?
Cacık ama meze aslında ya.
Kefir öğün değil aslında. Niye zaten?
Yemek yani.
Ama yemek.
Ya biz bunu yemeğin yanında yiyoruz da meze aslında yani.
Ama cacık bir yemek midir?
Ona bakarsan hıyar da yiyoruz.
<laughs>
Hıyar da yiyoruz.
Sıra Yasmin'de. Yasmin 7 saniyede sayabildiğin kadar çok tatlı say. Başla.
Sufle, sütlaç, güllaç, baklava, ondan sonracıma Antep fıstıklı baklava ne bu be?
Bitti.
Allah'ım burma diyecektim, Antep fıstıklı baklava dedim.
Ya.
Ama bir dakika.
Kaç?
Bitiremedi zaten
Bir dakika, baklava mı?
Neden baklava değil de Antep fıstıklı baklava?
Bir dakika, ben saymam
Bilmiyorum.
İlk 3
abi, baklava diyor.
Hayır,
saniyeni alıyorsun.
Tamam zaten saymadı.
Antep fıstıklıyı bitiremedi zaten.
Ha.
4.
Şeyin içinde değildi.
Daha brownie diyemedim ya.
Ben saymam.
Senin daha şeyi diyemedim.
Kaç oldu?
Dur, neydi o meşhur Fransız tatlın?
Ne? Şey.
K ile başlayan.
Krem karamel mi?
Tartatin mi?
Ha?
Clafouti ya.
Ha, klafuti.
Clafouti ya.
Pardon.
Ya.
Klafuti.
Kıyafeti ama Batuhan'ın
Clafouti.
Kaç oldu?
Lütfen Batuhan'ın kanalına abone olun.
Kaç?
Abone olmayı, özellikle onun videolarının altına neyi görmek istiyorsanız onları yazın.
Klafuti. Ona bir...
Batuhan, senle devam ediyorum.
Evet. Buyur abla.
7 saniyede sayabildiğin kadar mutfakta kullanılacak eşyayı say. Başla.
Blender, kepçe, kaşık, bıçak, çatal, süzgeç, tava, tencere.
Bitti.
7. Kaç? Var mı?
<laughs>
Ay, 8. Bir an şey yapamadım.
8.
O da şey havaya girdi yalnız ha, benle beraber gidiyor.
Ay evet. Sayacaktım.
7 saniyede sayabildiğin kadar tatile çıkarken bavuluna koyduğun eşya say. Başla.
Bikini, terlik, gözlük, maske, eldiven, pantolon, tişört, etek, elbise.
Bitti.
Eldiveni niye söyledin?
Eldiven mi ya?
Eldiven ne abi?
Eldiven ne alaka? Herhalde biz şey...
Saymam abi ya, tatile yani.
Ama kış tatiline gidiyor belki.
Doğru diyor.
Belki yaz, belki kış. Mevsim habire değişiyor.
Doğru diyor. Doğru diyor. Elde eldiven altta şort.
Kaç tane? 9 mu? Eminiz. Ben kazandım.
Elde eldiven altta etek.
Öyle. Bir şey söyleyeceğim yalnız.
Bikini.
Evet, eldivenle bikini kombinasyondur. Artık bir gün yapıp sana paylaşacağım.
Yapsana bir gün. Bir gün yapsana görek.
Çünkü biliyorsunuz artık hani böyle şeyler var ya, uzun eldivenler.
Uzun mu?
Ha, uzun eldivenler.
2-2.
Nasıl lan?
2-2.
Aa.
Hazır mıyız?
Evet.
Hazırız.
Yasmin'in vasiyeti. <laughs>
Yasmin, önünde bir tane kağıt var. Onu çevireceksin ve sırayla kelimeleri okumaya başlayacaksın.
Tamam.
Tamam mı? Ne kadar okuyabilirsen yine.
Tamam.
Ben sana başla dediğimde çevireceksin.
Kelimeler alt alta.
Evet,
Yan yana.
Yan yana.
alt alta.
Hadi bakalım.
Bakayım ben de belki aynısı çıkar.
Burası uçacak yalnız.
Çevir.
Çeviriyorum.
Çevirsen. Başla.
Matesüf, fil hakika, tufeyle, late, ne, lale tayin, ehvenişer, şikenperver, sarfı nazar.
Bitti, bitti. Bitti, dur.
Vay be,
Birinciyi söyleyemedi.
Şurada ben.
vay be.
Evet.
Matesüf.
Maalesef.
Maalesef.
Ha. Fil hakika.
<laughs> Gel.
Onu dedim.
4.
4 tane mi söyleyebildim?
Yeter.
Ama yine az ya. Bu arada şikenperveri iyi ki yanlış söylemedim.
Yeter abi. Yeter.
<laughs> Yani bir dil sürçmesi, bir dil sürçmesi olabilirdi.
Kim bilir kim? Abi dilenci mi o?
Ay korktu. Bir şey söyleyeceğim, şuna baksana.
<laughs>
Hangi?
<laughs> Abi burada yalnız felaket bir şey çıkabilirdi.
Yapabilirim.
Çevir. Başla.
Pesten, Kerani, <laughs> Tumturak, Berceste, Beynel Minel,
Bu var.
Bitti.
Ama bir şey söyleyeceğim, atladı aralardan.
Sırayla mı okuyacağız?
Ama evet. Burada bak hissi kablu levkuvu.
Ha ben...
Zaten olmadı.
<laughs> Zaten be. Kaç?
Bunu okur musun?
4 mü?
Bir dakika. Ben kendim rica ettiğim için şunu okur musun lütfen?
Ne? <laughs> Hissi ke kable vuku.
Kabler.
Hissi kablel vuku.
Bravo.
Bravo.
Hissi kablel vuku.
Doğru mudur efendim?
7 saniyede bir garsona söyleyebileceğin cümleleri söyle.
Bir dakika dur. Cümlede ya cümle derken
Ay bekle, dur yok. Dur yok.
Garsona söyleyebileceğin cümle.
tamam.
Tam düşünüyor.
Ya düşünmedim mi?
Başla.
Su alabilir miyim? Çatal alabilir miyim? Kaşık alabilir miyim? Bıçak alabilir miyim? Bakar mısınız? Peçete alabilir miyim?
Bitti. Süper.
Kaç oldu?
5.
5.
5.
Çok iyi.
Yasmin Hanım sıra sizde.
Evet efendim.
7 saniyede söyleyebildiğin kadar çok mağaza çalışanına söyleyebileceğin cümle. Başla.
Bir küçük bedenini alabilir miyim? Bir büyük bedenini alabilir miyim? Bunun başka bir rengi var mı? Buna benzer başka bir şey önerir misiniz? Yeni trend olanları görebilir miyim?
5.
5.
Berabere.
Ben ne güzel cümle kurdum ya. Çatal alabilir miyim?
Berabere.
Bıçak alabilir miyim?
<laughs> Aynı şey.
Kaşık alabilir miyim? Efendim yeni trendleri görebilir miyim acaba?
<laughs>
Bir küçük bedenini rica etmekteyim. Ya ben, ama bir şey söyleyeceğim, benim uzundu.
Evet. 7 saniye içerisinde hiç söz kullanmadan sadece beden dilinle sabah kalktığında yaptığın işleri bize anlat. Başla. 1. Bitti.
5.
Ne yaptın?
Lensimi bile taktım.
Bir dakika, uyandın.
Uyandım.
Diş.
Hayır, uyandım, esnedim,
Esnedi.
Su içti.
suyumu içtim, dişimi fırçaladım, yüzümü
Dişini fırçaladı.
Yüzünü yıkadı, lens taktı.
ıslattım, lenslerimi taktım.
5.
Hani çirkinleşmedim, dalaklık falan öyle şeylere girmedim.
Biz de sabah 7'de kalktık, toplantıya gittik anasını.
Batu bir uyanıyor.
5'i geçmen lazım.
<laughs> Hadi bakalım.
Batu, geçtin geçtin.
Aynı mı?
Hayır.
Ha.
Evet.
Ha, gene bedenle mi?
Batu, sıra sende.
Tamam.
7 saniyede hiç konuşmadan sadece beden dilini kullanarak akşam yatmadan önce yapacağın şeyleri say.
Hadi bakalım.
Başla. 3.
Su içtim. Su içtim abi.
Ay, bir dakika. Uyuduktan sonra su içti, gördünüz mü?
Ben gece uyanıyorum, su içiyorum.
4.
4 mü?
Ben kazandım.
4 mü? Dişimi fırçaladım.
Hayır,
Bak.
Dişini
hayır,
Ya oğlum
fırçaladı.
hayır.
gece uyandın suyu içtin, gitsene tuvalete.
Yemeğini yedi. Bekle. Hayır, hayır, bir dakika. Batu'yu anlatıyorum. Yatmadan önce yaptıkları. Yemek yedim.
Aynen.
Saçımı yıkadım.
Aynen.
Dişimi fırçaladım.
Aynen.
Uyudum.
Ay
Bu kadar.
Hayır, su içtim.
yemekle şeyi ayıramamış olabilirim, o zaman 5.
Evet, 5 ya.
Su abi 5. Sen kaçtı?
Nasıl? Nasıl 5 ya?
Tamam, yemekle dişi arka arkaya saydım ben o yüzden.
Yemek yedi. Diş fırçaladı.
Abi ne yapayım, lensim yok belki.
Yok tabii.
5-5 oldu.
Evet, o zaman size bir her şey yalan bu gerçek oyunu söylüyorum. Saniye sınırınız yok. Birbirinize bakacaksınız.
Konuşmak yasak.
<laughs> Bir şey diyeyim mi? Aynı anda güleceğiz bence.
Konuşmak yasak.
Tamam.
Sadece yüz ifadeleri yapabilirsiniz. İlk gülen kaybeder. Oyunda kaybeder.
Kaybedersin.
Her şeyi kaybeder.
Her şeyi kaybedersin. Bunca emeğine, çabana yazık edersin.
Bütün her şeyi masaya koyacağız.
Aynen.
Herkes cebindekileri masaya koysun o zaman.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Hazırsanız 3, 2,
Ya kırdın ya.
Pardon. Cebimde bu vardı. <laughs>
3, 2, 1 diyeceğim ve birbirinize bakacaksınız.
Tamam.
Tamam.
İlk gülen kaybedecek.
Tamam. Şöyle biraz dön de.
Biraz gülelim önce ya. <laughs>
Biraz gülelim, 5, 6.
Tamam. Ben burada hiç gülmeyeceğim. Hiç.
Aa.
Evet.
Çok iyi. Tamam.
Evet.
Hazır mısınız?
<clears throat> Bir dakika.
Bok yedik, vallahi yedik. Bakar bakmaz yiyeceğiz herhalde ya. Tamam hadi bence hemen başlayalım. Sen başla da başlayalım.
Evet. Tamam, başlayalım.
3, 2, 1, başlayın.
<laughs>
<laughs> Evet.
Dur dur, bu olmadı dur.
Bir daha sayıyorum. Toparlanalım lütfen.
Şey yapmamıza gerek kalmadı ya.
Hayır. En kötü şey yapacağım.
Biraz mesafe mi koysak acaba?
Ay bir dakika. Çok yakınsın ya.
Aynen.
Bir anda bir döndüm. <laughs> Çok özür dilerim.
Abi.
Ama bir dakika, ben bunu cebime koyayım, bu artık kırılacak. Bir şey söyleyeceğim. Bir anda bir döndüm, onun bir anda suratı önümde belirince komik oldu.
Fatura ederiz. Nerede bilirsin abi, şuraya mı yatayım? Şöyle mi yapayım?
Evet, tamam. <laughs> Evet.
En kötü ihtimalle foto finish'e gideceğiz artık.
Evet, tamam, hazırız.
Hadi bir daha deneyelim, bir daha deneyelim.
Tamam.
Hazır mısınız? Son.
Evet.
Bir dakika.
Tamam, ben şu an gülmüyorum.
<laughs> Abi gözlerimiz bakmadı.
Tamam, tamam.
Son.
Evet.
Göz göze gelmesek mi ya?
Tamam, tamam. Ben yere bakayım istiyorsan sen de yukarı bak. Yere bakan yürek yakan.
3, 2, 1, başlayın.
Evet.
Kendi yaptı kendi.
Hayır, bence çok eğlenceli bir oyundu.
Ya ceza ne abi ya? Gene bir şeyler yemek istemiyorum ya.
Abi bir dakika. Onu diyecektim. Şimdi cezamızı dinleyelim.
Cezamız
Cezamızı niye diyorsun? Cezam yani.
Hayır ama yani o cezayı ben çektirecek olduğum için benim için de.
belki Yasmin'e de ceza gibi olur. Bilemiyoruz ki Batuhan.
Ne ceza?
Belki bana da
Bir gün boyunca Yasmin'in asistanlığını yapacaksın.
Ne? Bir dakika, cezayı mı söylüyorum?
Evet.
Abi ne zaman randevu vereyim? <laughs>
Bir dakika.
Ajandamıza bir bakalım.
Menajerimle konuşayım bir saniye. Bir menajerle konuşabilir miyim?
Bir saniye.
Ajandamıza bakalım.
Şu an bu senin kabul edip hatta kabul etme hakkı bile yok.
Ceza.
Yok.
Yapması gereken bir ceza.
Yapacağı bir ceza.
Abi imza atmadım ben.
Bir gün boyunca, hayır bir gün boyunca, bir dakika, bir gün boyunca benim asistanlığımı yapacaksın.
<laughs> Bir dakika, ben bir imza atmadım bir yere. Tamam. Ama o günü benim şeyime göre belirleyelim. İş tarihlerime göre.
Tabii senin
Çünkü yoğunum.
E tabii ki. Yani senin en yoğun...
Ekmek parası biliyorsun. Ha bir dakika, bir dersin ki 1000 lira vereyim Batu hemen hızlı gel. O, konuşuruz yani.
Niye habire IBAN'a bağlıyor?
Değil mi? Abi
1000 lira kaşemiz 1000 lira ne?
Kaldı.
Bir sıfır daha koy, bir sıfır daha koy.
pandemi var. Kimse işe almıyor.
Batu bir sıfır daha koy.
Açız. 10 bin. Abi 10 çok ya. Kıyamam ona da şimdi.
Kıyamam diyor bir de.
Yarı yarıya.
Evet, o bir günü de biz
Evet.
Tamam. O günü ortak tarihlerde.
Biz şekillendireceğiz. Ortaklaşa tarihi sen belirleyeceksin ama biz belirleyeceğiz.
Tamam.
Ve
Ama
Tamam.
bak ne desek yapacak ama. Buradan sözünü alalım.
yapacak tabii canım.
Nasıl?
Asistan yani.
Abi.
Buradan de ki 24 saat boyunca Yasmin'in asistanı...
Ya şimdi biliyorsun dizide bir oyuncuyum ben.
Ay bak şunu söyle. 24 saat boyunca Yasmin asistanı olarak Yasmin bana her ne derse.
Bir dakika, 24 çok abi.
8 saat, 8 saat.
24 çok.
Peki
Çalışma saati, mesai saati.
Mesai saatleri içerisinde.
Mesai.
8 mesai tamam. Mesai saatleri içerisinde.
Ben mesela 4 saat çalışıyorum, o yüzden 4 saat. <laughs>
Hayır ben 4 saat falan kabul etmiyorum. 8 saat.
8 saat.
Lütfen kameranın içine bak ve şunu söyle.
Tamam.
8 saat.
Sabah 8, akşam 4. <laughs> Tamam o zaman.
8 saat bak söyle.
Ya ben söyleyeyim sana. Sabah 8, akşam 4 arası senleyim. 4'ten sonra ben kaçar abi.
Ama ne dersem yapacaksın.
Behlül kaçar.
Ne dersem onu yapacaksın.
Yani tamam. Olur, yaparız.
Mecbur çünkü asistansın yani.
Tamam. Abi bizim acilen Yasmin'i konuk almamız lazım. Cezalı bir oyun.
Aynen.
Bütün mal varlığını almam lazım. <laughs> Mal, manevi ne varsa.
Maddi manevi her şey.
Her şeyi, ev, araba.
Ya bu laflara şey yapmıyoruz.
Tamam, anlaştık. Gününü ben belirliyorum.
Tamam.
Sabah 8, akşam 4 sendeyim.
Yine benim için şahane bir ödülle bitti. Gördüğünüz üzere bileğimin, alnımın, artık yani ağzımın hakkıyla kazandım.
Ağzımın
24 saat, daha doğrusu gönlümden 24 saat ama 8 saat boyunca Batu asistanım olacak.
8 saat, 8.
Ben ne dersem, biz ne dersek onu yapmakla.
Bizim de bir kaşemiz var.
Evet.
Yani o yüzden.
Ya geç hadi bunları, geç. Oturdun artık.
Ya dersen ki 24 saat, ona göre bir ayar çekeriz yani. Uğur abiye sorarız.
8 saat yeter. Biz bir 8'i yapalım, sonra 24'e tamamlarız. O zaman tekrardan
Vallahi merak ediyorum neler yaptıracağım bana.
çok güzel video olacak. Yakında o da gelir.
Yani
Yakında o da gelir.
eminim amele işleri yapacağım. Ben o gün bari spora gitmeyeyim de.
Yok canım, olur mu öyle şey? Zaten spora gideceğiz. Spora gideceğiz.
Spora gidiyor muyuz?
Kesin spora gideriz. Spora gideriz.
Bir spor aradan çıkarmış oldum, iyi oldu.
O zaman video fikirleriniz, önerileriniz, içerik önerileriniz, yani ne tip önerileriniz varsa.
Bir şey diyeceğim.
Yok.
O zaman bence yoruma da bırakabilirler şeyleri.
Fikir. Aa evet.
Aynen, fikirleri bırakabilirler.
8 saat boyunca Batu benim asistanımken ona ne yapalım, ne yaptıralım veya nerelere gidelim, ne gibi önerileriniz olur?
Oğlum kötü şeyler yazmayın ha.
Lütfen bunları alta yorumlara bırakın. Videoyu beğendiyseniz.
Oğlum kendi kendimi şey yaptım lan.
Evet, kendi kendine ele verdi.
<laughs> Yemin ederim.
Benim hiç öyle bir şey gelmez aklıma. O zaman videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve lütfen bakın Batu'nun da buraları bir yerlere bırakıyoruz kanalını.
İşte iyi niyetliyim o yüzden yani. Yemek tarifleri için de bana.
Yemek tarifleri için kendisine. Ama bak seninle beraber bir tane de şey yapalım.
Ben seni bir konuk alacağım, alamadım.
Bir yemekli bir video çekelim.
Sağlam bir konuk alıp seni sağlam sağlam bir konuk konuşamıyorum abi artık.
Konuk alıp seni. Sağlam bir konuk alalım.
Konuk. <laughs>
Sağlam
Sağlam bir videoda konuk olarak.
Konuk.
bir videoda.
Sana bir cezalı bir şey yaptırayım da ben orada bir kazanayım kendi kanalımda da bir sağlam bir ceza çek.
Genelde böyle şeyler dendiğinde hep kaybediyor.
Yani bak 5-6 video oldu. 5-6 videodur beni yeniyorsun cidden. Bunlar birikiyor birikiyor. Bir tekte patlayacak ama bakalım göreceğiz.
Evet, o zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Bay bay.